Arabasının yakıtının azaldığını gören Afyonlu arabasına benzin alıvermeye gelince benzinlikte benzinin fiyatlarının uçtuğunu görüverince fıttıran bizim Afyonlu kaktıra kaktıra cebindeki parasının son kuruşuna kadar benzinini alıvermiş. Benzin alan bizim Afyonlu yollara düşüverince az gitmiş uz gitmiş, bizim Afyonlu yarı yolda kalıvermiş. Kaç demiş, aşağı inin, arabamı kaktırın, kaktıra kaktıra bir şekilde fırına gidin, bükmemi alıveren diyen Afyonlu ama bunu da beceremeyince bizim Afyonlu satın aldığı yamaç paraşütü aklına gelivermiş. Yamaç paraşütünü rüzgarda açıveren bizim Afyonlu birden yükseklere uçuvermeye başlayınca hoba, bizim Afyonlu gidiyor. Yükseklere iyice giden bizim Afyonlu başladı gayi, millet ona mısır emme bu diyen, mısır emme bu diyen diye diye uçan bizim Afyonlu keyfi yerinde, bundan sonra benzine para yok, ulaşımımı havadan yamaç paraşütümle yapacağım diyen Afyonlu otoban yolu üzerinde fırına doğru yola koyuverdi. Bundan sonra fırına doğru paraşütle gideceğim, bükmemi fırından uçarak alacağım deyiveren bizim Afyonlu. Bundan sonra benzine para vermiyorsun, uçarak gidiyor.